Kerem gelmiş kliniğimize. Hoş geldin Kerem. Dişlerine baktırmak mı istiyorsun? Evet Mavi El, dişlerime bakar mısın? Bir sorun var mı yok mu diye merak ediyorum. Tamam, sen buraları elleme. Ben senin dişlerine bakacağım. Daha sonra dişlerin sağlıklıysa sana Ozmo Hoppo çikolatalı gofretlerden vereceğim. Ne? Bayılırım. Hadi o zaman bak bakalım dişlerime. Dur şu pamuğu çıkaralım da bakalım Kerem. Hadi geç otur sen şuraya, bakacağım dişlerine, tamam mı? Aç bakalım ağzını Kerem, dişlerine bir bakalım. Getir bakalım dişlerine. Ay, dişlerin de çok sağlıklıymış Kerem. Sana Ozmo Hoppo çikolatalı gofretlerden bir tane verebilirim. Çok güzel bakmışsın dişlerine, tebrik ediyorum. Tamam o zaman ben iniyorum Mavi. Zaten çok da iyi bakarım dişlerime, her gün fırçalıyorum. Aa, harikasın Kerem. Hadi geç bakalım sen. Sıradaki hastamız gelsin. Kerem, bir kapı sesi mi geldi? Galiba, bakalım kim gelmiş? Aa, Sonic sen mi geldin? Gel bakalım buraya, senin de dişlerine bakalım. Duydum ki dişlere bakanlara Ozmo Hoppo çikolatalı gofret veriyormuşsunuz Mavi. Doğru duymuşsun Sonic. Gel bakalım dişlerine. Aç bakalım ağzımı. Tamam, açıyorum hemen. Dur bir de sana. Kerem hadi sen beni asiste et. Buradan aletleri getir bize. Bunu alalım. Sonic'in dişlerine bakalım. Gel bakalım Sonic, nereye kaçıyorsun sen öyle ya? Aç bakalım ağzını. Oo, oy, bakın dişlerim nasılmış. Dişlerin çok sağlıklıymış Sonic. Tamamdır, sen de Ozmo Hoppo çikolatalı gofretlerden alabilirsin. Gerçekten mi? Süper o zaman. Hadi gel Kerem. Birlikte yiyelim. Al bakalım Ozmo Hoppo çikolatalı gofretlerinden birer tane. Tamamdır. Sonic de dişlerini yaptırdığına göre. Aa, bir kapı sesi daha geldi çocuklar. Bakalım kim gelmiş? Aa, Labubu sen mi geldin? Evet Mavi El, ben geldim. Benim de dişlerime bakar mısın? Tabii ki Labubu. Geç otur bakalım, senin de dişlerine bakalım. Aç bakalım ağzını. Senin dişlerin dışarıdan çok güzel görünüyorlar ama içeriden nasıllarmış bakalım. Aç bakalım ağzını. Mavi El, bak canımı çok acıtma, tamam mı? Tamam, hiç korkma. Aç bakalım ağzını. Açtım, al bakalım. Aa, Labubu senin dişlerin çok çürümüş. Bunların çekilmesi lazım. Ne? Olamaz, ben dişlerimin çekilmesini istemiyorum. Uzak dur benden Mavi El. Aa, olur mu öyle şey? Aç bakalım ağzını. Bunların çekilmesi lazım. Yerine yeni dişlerin çıksın. Hayır istemiyorum. Ben Ozmo Gofret çikolatalarımı istiyorum. Bırak beni Mavi El. Hayır, aç bakalım ağzını. Bunları çekeceğiz. Kerem hadi getir çekici aletlerimizi. Labubu'nun dişlerini çekelim.
İşte labubu oldu. Bak senin bir tane dişini çektim. Ne? Bir tane dişimi mi çektin? Evet ama daha bir sürü çürüklerin var. Onları da çekmem lazım. Hayır istemiyorum. Uzak dur benden. Bak onları da çektim. Üç tane daha dişini çektim. Hayır uzak dur benden Mavi El. Kaçacağım buradan. Öf istemiyorum artık Ozmo gofret çikolatanı da. Gidiyorum işte ben. Kerem ya sen ne yapıyorsun? Burada benim dişlerim çekiliyor. Sen oyun peşindesin. Gel de bana yardım et ya. Uf, çok kötüsün Kerem. Sana da küstüm. Gidiyorum işte ben. Kerem buraya gel bakalım. Yaramazlık yapmıyorsun. Gel bakalım. Bir kapı sesi daha geldi galiba Kerem. Bakalım kim gelmiş? Aa Tung Tung sen mi geldin? Evet Mavi El. Herkesin dişlerine bakıyormuşsun. Benim de dişlerime bakar mısın? Tabii ki Tung Tung. Gel otur bakalım şuraya. Senin dişlerine de bakalım. Kerem de bana yardım edecek. Of Kerem ya sen oraları çok karıştırıyorsun. Merak etme Tung Tung, senin canını çok acıtmayacağız. Tamam Mavi El, sana güveniyorum. Hadi bak bakalım. Zaten benim, bence benim çürüklerim yok. Aa olur mu öyle şey? Bakmamız lazım. Önce bir bakalım. Eğer çürüklerin yoksa sana bir sürü Ozmo gofret çikolatalardan vereceğim. Tung Tung sen şimdi ağzını açıyorsun. Ben senin dişlerine bakacağım. Tamam Mavi El, açıyorum. Aç bakalım. Aa olamaz Tung Tung. Senin bir sürü çürüğün var ve bunların çekilmesi lazım. Ne? Ben çürüklerimin çekilmesini istemiyorum. Ver bakalım bana şuradan Ozmo gofret çikolatalarımı alayım da gideyim. Hayır ya geç otur şuraya. Olur mu öyle şey? Şimdi dişlerini çekeceğiz. Ondan sonra veririm. Yarın da Ozmo çikolatalı gofretlerini yiyebilirsin. Aç bakalım ağzını. Bak Kerem de geliyor. Kerem bana yardım etsene ya. Burada benim dişlerim çekiliyor. Sen orada oyun peşindesin. Bırak çabuk ya. Hala masayla oynuyorsun. Tamam Tung Tung korkma bu kadar ya. Aç sen ağzını. Aç bunları çekelim bakalım. Hayır istemiyorum. Kusura bakma çekeceğim. Aç bakalım tekrardan ağzını. Geldim. Çektim bile ya. Korkulacak bir şey yok. Bak senin bir sürü dişini çektim. Kaç tane dişimi çektin Mavi? Hmm, altı tane çektim Tung Tung. Ne? Altı tane dişimi mi çektin? Nasıl çektin ya? Elinde çok hafifmiş senin. Evet Mavi. Evet Tung Tung öyleyizdir. Bak Kerem de sana bakıyor. Artık Ozmo gofret çikolatalarından alıp gidebilirsin. Of tamam o zaman alayım da gideyim ya. Çok canım acıdı zaten. Kerem bugünkü müşterilerimiz bitti galiba. Sen de hadi kapat eve gidelim. Tamam. Kerem de kapattı cihazımızı. Hadi gidiyoruz.